Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
hoş geldiniz arkadaşlar. Yuhu!
Yuhu.
Arkadaşlar bugün sizler birlikte ne oyun oynuyoruz?
Uçma.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an uçuyorum ve aynı anda burada gördüğünüz gibi para kazanıyoruz.
Ben de uçacağım.
Böyle bir oyun oynuyoruz. O zaman videomuz başlasın.
Videomuz başlasın.
Gördüğünüz gibi şu an uçuyoruz arkadaşlar.
Ben az önce kırmızıya gittim.
Oo. Evet, çok uçtum şu an.
Ha bu.
Oo, bayağı bir oldu. Tamam. Şimdi buraya girdiğinizde de arkadaşlar böyle alıyorsunuz alıyorsunuz ve böyle paranız bile bitse bir şey olmuyor.
Ben çok güzel gidiyorum.
Çünkü arkadaşlar hızlanmalısınız o kadar gitmek için ve para kazanmak için.
Bakın ben yeşil yere geldim.
Öyle mi?
Evet.
Bu oyun bence çok eğlenceli ve heyecanlı bence.
Evet.
Bakar mısınız ne kadar yukarıdayım arkadaşlar.
Evet, az önce ben de yukarıdaydım biraz.
Evet. İniyorum biraz yavaş yavaş şöyle gördüğünüz gibi. Oh, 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 oh. Oh, çok iyi bence.
Ben şu an uçuyorum, hiç inmiyorum.
Ben de az önce öyleydi. Oha, ne kadar gitmişiz bakar mısınız arkadaşlar, lütfen bakın.
Ben nereye kadar gittim?
Evet, bir şey söyleyeceğim.
Oha.
Bu arada arkadaşlar daha hızlı gitmemizi istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Siz ne kadar kanalımıza like atıp videolara, yani ne kadar videolara like atıp kanalımıza abone oluyorsunuz, o kadar hızlanabiliyoruz.
Evet.
Bu da bir şey yani.
Evet. Ama arkadaşlar biliyorsunuz ben az önce çok yukarıdaydım.
Oo. <laughs> Şu an oha yani.
Koşalım. Woo! Ben çok yukarıdayım.
<laughs> Bu sefer birazcık çabuk mu aşağı indik? Çünkü az önce daha fazlaydı.
Evet.
Evet ama bir şey olmaz.
Şu an ben uçuyorum yavaşça, iniyorum aşağıya.
Arkadaşlar koşun.
Sana bu arada hediye gelmiş.
Uçuyoruz. Ya evet. Öyle. Bakın. Oo, buradan da görünüyor.
Ben turuncu yerdeyim. Az önce.
Öyle mi?
Evet.
Ben şu an uçuyorum gerçekten. Şöyle arkadaşlar beni <laughs> görebiliyorsunuz.
Benim de. Ben de uçuyorum. Uuu, çok güzel.
Uç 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 uç.
Arkadaşlar benim kıyafetlerim güzel mi?
<laughs> Göster. Oo. Piu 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 piu. Arkadaşlar çok eğlenceli. Çünkü çok <laughs> uçuyoruz.
Evet. Ben pembe yere geldim.
Ben mor yere kadar gittim yani. Çok iyi.
Ben kapalı kapalı pembeye gittim.
Buraya kadar niye gittim sadece?
Ben çok uzaktayım. Hı hı.
Bakar mısınız?
Benim parama bakın.
Bakayım. Ha evet. Sende de fazla var.
Evet.
Arkadaşlar kardeşimde 270.6 506.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben ablama kışkırtma videosu çekmiştim.
Evet, hiç hoş olmadı.
Hoş oldu.
<laughs> Arkadaşlar merak etmeyin.
Bana da aynısını yapacaksın.
Yani arkadaşlar bu videodan sonra da gelebilir yani. Kışkırtma gelebilir yani bu videodan sonra da.
Ben de seni sopayla vuruyorum.
<laughs> Yarınki videomuzda bu gelebilir.
Olur.
Olur diyor. Gördünüz mü? Olur mu?
Ben şu an çok uzağa gittim. Hiç inmedim biliyor musunuz?
Oo arkadaşlar ne kadar çok uzağa gittim ben. Oha.
Ben çok uzağa gidemedim.
Yani niye?
O yüzden bana bu sefer öyle olmadı.
Bazenleri öyle oluyor.
Evet.
Evet.
Oha ben duramıyorum be.
<laughs> Evet. Böyle tuttuğunuzda daha mı çok gidiyorsun?
Ben yine kapalı bir pembeye geldim.
Yok, bence alakası yok. Hemen şuradan arkadaşlar hız alalım ki daha uzak yerlere gidelim ve daha fazla para kazanalım.
Değil ben de. Oo, ben de yukarıdayım çok.
Hı, tamam.
Bana şu an mavi ayakkabı geldi.
O, koşun arkadaşlar. Yuu! Evet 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 evet.
Ben şu an nereye gideceğim?
Bilmiyorum.
Hangi renge?
Şu an ben senden fazla uçtum.
Mor. Mor.
Mor mu?
Evet.
Sence ben nereye gideceğim? Bence ben hangi renge gideceğim? Hangi renge kadar? Bence mavi diyorum ya. Mavi hisset. Sen?
Evet.
Mavi mi?
Evet.
Hayır. Pembe.
Kapalı mı? Kapalı pembe.
Kapalı pembe miydi? Ya da fosforlu muydu?
Hayır, kapalı pembe.
Pembe, evet tamam.
Ben sadece niye buraya geldim?
Ha, hediye gelmiş. Oo, bu da şimdi geliyor arkadaşlar.
Ben niye oraya gittim?
Ya!
Az önce niye oraya önümüze gitti?
Bilmem.
Belki ne tabii öyle oluyor.
Arkadaşlar bakar mısınız şu an ne kadar yüksekteyim, farkında mısınız?
Ben de bakın.
Oo.
Ben daha yüksekteyim. Ben şu an inmiyorum.
Evet, bu sefer mavide durdum. Hı.
Evet. Şu an ben nerede duydum?
Bence pembede.
Yeşil.
Yeşil. Evet, şimdi ben sence nerede?
Benim payım kaç?
Senin paran 232. Sence nerede duracağım?
Ben de pembede.
Bence sarıda. Neden? <laughs> Sarı dediğim hakkında hiçbir fikrim yok ama içimden o geçti. Sen pembe mi?
Aa, ben de senin gibi yukarıdayım.
Sen pembe mi dedin?
Evet.
Tamam. Bakalım kim kazanacak?
Oha, kazandın mı? Oha, kazandı arkadaşlar.
Ben bile inmiyorum. Nasıl iniyor?
Hemen şuraya gidelim arkadaşlar ve alalım alalım alalım.
Ben nereye gideceğim?
Bilmem. Hı. Aa, şu çarkıyı çevirebilirim. Ben hala çevirmemişim. Günün çarkısını çeviriyoruz.
Ben çevirdim.
Wow, para geldi. <laughs> Her zaman para geliyor. Evet. Koşun arkadaşlar. Arkadaşlar paramızı harcayıp tabii ki de hız almalıyız. Çünkü yani daha mantıklı. Çünkü mesela para toplayıp da birden hız alabiliriz.
Bana bu sefer kırmızı geldi. Kırmızı ayakkabı. Ha.
Sence ben nerede duracağım sence?
Ben de mavi de.
Bence yeşilde. Zaten yan yana bakalım. Nerede?
Ben de senin gibi yukarıdayım bakın.
Hadi hadi hadi. Bir kere de ben kazanayım. Yeşil lütfen. İkimiz de kaybettik.
<laughs>
Turuncu geldi. İkimiz de kaybettik. Arkadaşlar çok uzağa gidiyoruz.
Ben hiç inmedim. Yavaşça indim ama.
Sana bence turuncu gelir ya.
Tuyundu.
Oha!
Nasıl bu kadar aynı geliyor?
Ne?
Ne kadar bu kadar aynı geliyor?
<laughs> Bilmem. Bence bana bu sefer mavi gel.
Evet.
Sizce arkadaşlar yorumlara yazın. Mavi mi diyorsun?
Evet. Çünkü aynı ben de mavi dedim.
Evet ama bir bakalım yani, merak ettim şu an. Yok ya, bu maviyi geçti gibime geliyor. Evet evet.
Kapalı pembe.
Pembe. Evet. Fosforlu mu kapalı mı ona <laughs> karar veremedik.
Ben nerede duyacağım?
Bilmem.
Muy. Şimdi kaç yapıyorum?
Oo, 651.
<laughs>
Ama ben de bu M milyon mu demek, milyar mı? Milyar demek değildir ya ben. Ya da bilmiyorum. Şu hani
Bu sefer daha para gelecek.
<laughs> uçuyorsun, evet.
Ben de. Evet. Kollarıma bakın bir de ayaklarıma. Nın.
Bu sefer kırmızı da kırmızı.
Nın.
Aa, yaklaşmıştı, evet tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan alalım.
Bu arada niye aynı ayaklar var?
Nasıl?
Aynı ayaklar.
Bilmem.
Mavide doğdum. Şimdi kaç oldu para?
Evet tamam. Her saniye soruyorsun. <laughs> Şimdi 994.
Ama orada çoktur.
Hihi. Arkadaşlar bakın uçuyorum.
Ben de bakın.
<laughs> Hemen şöyle hediyem gelmiş. Wow.
Ben az önce hediyemi açtım. Sana mavi mi geldi?
Ne?
Mavi mi? Mavi ayakkabı mı geldi?
Hayır. Kırmızı. Mavi ayakkabı yok bu arada. Ha, bir tane vardı.
Var ya, yenge, yenge, yenge.
Evet. Mavi ayakkabıda ne oluyor?
Hızlanıyorsun.
He, kullanabilir miyiz?
Evet, ben kapalı şeyde durdum.
Evet, bir tane deneyeyim o zaman şimdi.
Ben de deneyeyim.
Tamam. Bakın bir şey değişecek mi? Ne zaman koymak lazım o şeyi? Mavi ayakkabıya.
Hayır, hızlanacaksın. Bak, hızlandığında çok uçuyorsun.
Hı? Robux lazım.
Hayır, çok hızlı olduğunda uçuyorsun.
Evet ama bak bunu almak için Robux lazım.
Evet.
Evet. Bakalım başka VIP. Arkadaşlar her oyunda, her bu oynadığımız oyunda VIP var. Farkında mısınız?
Şu. Hayır, para da çok pahalı ya. Şimdi kaç oldu?
Evet. 1.63 M. Ama M ne demek bilmiyorum yani.
Ben de.
Oha arkadaşlar ne kadar uzağa gittik. Wow, alkış.
Ben çok yukarıdayım bakın.
Skor mu patlattım?
Bakın.
Şu an evet ben de öyle uçuyorum. Hemen arkadaşlar koşun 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 koşun.
Ben daha uzak gittim.
Bilmem. Ha, ben şu an aldım göremedim, evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçuyorum.
Ben seni göremiyorum havadan.
Lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Evet, evet.
Neredeyim? <laughs> Evet.
Nereye gittim?
Hı?
Ya yine kapalı pembe.
Bence ben bu sefer mora düşeceğim ya. Öyle. Öyle aklıma geldi söyledim. Mora düşeceğim. Mordan geçtik. Hadi ya yine geçtim. Ya hayır ya. Bir kere kazandım, o da senin içindi. Yeşil. Hiç doğru bilemiyorum.
Ben yeşili arkadaşlar. Sevmediğim renk, benim sevmediğim renk yeşil.
<laughs>
Sevdiğim renk mavi. Bir de pembe.
Mavi. <laughs> Mavi ve pembe mi en sevdiğin renk?
Evet.
Benim
Mora seçtim.
en sevdiğim renk pembe beyaz. Ama her zaman değişiyor arkadaşlar renk zevkim. Yani bir şeyle bir şey uyumlu gördüğümde <laughs> değişebiliyor mesela. Fikrim değişiyor. Ama şu an
Şimdi kaç oldu payım?
29 nokta 942.
8. Oha.
Evet ama şu an sen galiba hız aldığın için gitti.
Bayağı gidiyorum. Bakın kayboluyor.
Evet. <laughs> Ben de bayağı gidiyorum.
Ben daha uzaktayım bakın.
Piu. Evet uçuyorum arkadaşlar.
Daha yukarıdayım.
<clears throat> Bu marketin muaveli şeyler alıyor. Ama çok Robux gerçekten arkadaşlar.
Ye.
Yani bir oyun için bu kadar Robux verilir mi?
Ama o siyah olan çok pahalı.
Öyle mi? O mu en pahalısı?
Evet bir bak.
Ama yani bu kadar...
Kırmızı göz olan.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Bu kadar pahalı nasıl olabilir yani? Ben anlamıyorum.
Bilmiyorum. Ben de.
Yani ben bir oyun için o kadar Robux verir miyim? Bence vermem. Ama siz isterseniz arkadaşlar veririm.
Ama arkadaşlar.
Ve
Ama biliyorsunuz biz çok video çekiyoruz.
evet, her gün yeni video.
Evet.
Derken <laughs> tipime bakın. Uçuyorum.
Ya yine mi yeşil ya?
Sana yeşil mi geldi?
Evet ya, bu ne değil?
Bence bana bu sefer kırmızı gelecek. Ya kırmızı nerede, ben nerede? <laughs> Gerçekten.
Ben daha havadayım bakın.
Fiu!
Bir bakın bakın.
<laughs> Gördünüz mü nereye gitti? <laughs> Hemen şöyle alalım.
Bakın daha havadayım.
Evet, şu an seni göremiyoruz.
Evet.
Piu arkadaşlar. Uçuyoruz. Çok uzaklara gidiyoruz bu arada. Ve çok hızlı diye böyle çabuk oluyor, anladın mı?
Evet. Dur şu şeyimi alayım. Şöyle. Tamam. Aldım.
<laughs> Uçuyorum.
Arkadaşlar zaten buraya benim ismimi görüyorsunuz.
Şu an göremiyoruz.
Bakın bakın.
Şu an seni göremiyoruz ki.
Evet. Ha bak. Bu yanımdasın.
Nerede? Heh, burada. Bakayım tipine. Tipine bakayım. Arkadaşlar senin tipini görsün. Bekle burada. Arkadaşlar bu Melis. Böyle yazıyor, görebiliyorsunuz. Çok güzel ve çok tatlı giyinmişsin.
Burada da Esila yazıyor.
<laughs> Hemen şuradan alayım, alayım, alayım. Hı. Ki daha hızlı yerlere gidelim. Daha hızlı gidelim.
Aa hediye gelmiş.
Ve daha fazla paramız olsun.
Hediye gelmiş sanırım bana. Az önce geldi.
Ha, evet. Ama bak bunu alıyorum ama he, aldığımda mı oluyor?
Evet. Bakın.
Anladım.
Hızlandığınızda çok yukarıya gidiyorsunuz.
<laughs>
Arkadaşlar bakın nasıl dönüyorum.
Düşmek istemiyorum. Uçmak çok güzel. Hayır.
Nereye gidelim? Ne? Kırmızı.
Kırmızı ama ben sarı.
Evet.
Sen kırmızı, ben sarı.
Şimdi kaç yapayım?
Şimdi hani aldın falan ya yeni.
Evet.
Benden az ama 824.392.
Ama daha fazla bende.
Hayır, bende daha fazla çünkü bende M var. Bu M ne demek bilmiyorum. Milyonun M'si mi neyin M'si bilmiyorum ama bende daha fazla var.
Ben düşmek istemiyorum. Uçmak çok güzel.
Nere çok güzel?
Uçmak. Kapalı pembe çok güzel.
Zaten açık pembe yok yani.
Kimde katıldı?
<laughs> Uçamadım. Yani pembe diyebilirsin.
Ben bu sefer uçtum, oraya kadar gitmedim.
Ama neden hızlanmıyorum?
Hayır, o çizgiye gideceksin.
Evet, gidiyorum. Şimdi mi hızlandım? He, <laughs> tamam.
Ben şu an uçuyorum. Aşağı düşmek istemiyorum.
Az önce hızlanamıyordum.
Uçmak çok güzel.
<laughs> Evet, uçuyoruz uçuyoruz uçuyoruz.
Boom.
Bak, aklından bir şarkı geçir.
Ben az önce seni yeşil yankı geçtim seni. Az önceki.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Aklından bir şarkı geçir ama söyleme, tamam mı?
Tamam.
Geçtiğinde söyle aklından. Ben geçti.
Ne?
Bir aklımdan bir şarkı, sen de.
Benim de.
3 dediğinde söylüyoruz. Bakalım aynısı mı? 1, 2, 3.
2, 3.
It's raining tacos from under the sky.
Melis. Taykoş.
<laughs> Hayır.
Bakın durun, uçtuğumuzda söyleyeceğiz, tamam mı?
Sen yanlış. Tamam, bekle. Ben de bir düşeyim. Bir şey söyleyeceğim. Sen yanlış anladın. Ben sana bir isim söyle demedim. Bir şarkı geçir aklından ama bir şey olmaz sonuçta.
Tamam.
Bekle, geliyorum.
Ben az önce kapalı pembeye geçtim.
Tamam. Bekle, ben de geliyorum.
Şiya ve şarkı söyleyeyim Emi Tacos.
Evet. 1, 2, 3.
2, 3.
It's raining tacos from under the sky.
Emi Tacos. Finishing Sky Tacos.
Tacos. Lütfen kanalımıza abone olun tacos. <laughs> Sen yukarıdasın. Seni görüyorum. Orada.
Çünkü ben de seni gördüm az önce.
Evet. Çok güzel göremiyoruz ama oradasın. Ben seni görebiliyorum arkadaşlar. Görmeyebilir ama ben seni görüyorum böyle. Hızlıca.
Aa, az önce ben de seni gördüm.
Piu.
Kapalı mavi.
<laughs> Evet şimdi.
Benim param katıldı. Emi Tacos abonemiz olsun.
Tacos.
Şimdi katıldı.
<laughs> Zaten abonelerimiz var bu arada. Heh.
Bu arada senin paran çok az.
Evet, sende daha fazla. Sende 3.46 M. M ne demek hiç bilmiyorum bu arada.
Arkadaşlar kıyafetlerimi sevdiniz mi?
Arkadaşlar bakın. Yeni hediye gelmiş, haberim yok.
Bana gelmemiş. Kapı da gelmedi.
Çarpı her gün bir tane galiba. Ve arkadaşlar hemen bakalım çarpı alırsak.
Durun durun. Oha, bir sürü para geliyorsa bir sürü geliyor.
Evet, bir şey söyleyeceğim. Bir tane, tamam mı?
Evet.
Bak bir tane şey alırsak döndürmek için 25 Robux.
Oha.
Yani bir 15 olabilirdi diye. Ve 10 kere 200 Robux. 199 işte 200.
Gelin yarış yapalım. Yarış yapalım.
Tamam. Dur bekle.
Ne?
Tam şu çizgide duralım. Hı.
Tamam. Ay.
Nerede duruyorsun anlamadım. Heh. Tamam. 1, 2, 3.
2, 3.
Piu.
Ben de senin gibiyim.
Evet, birazcık daha öndesin sanki.
Evet. Bakayım seni görüyor muyum bir yerlerde? Şimdi.
Çok göremiyoruz.
Ay sanki gördüm. Az önce havadaydım.
Öyle mi?
Evet. Bana şu an para geldi. Kaç tane?
Şey olarak mı para hediye?
Evet, hediyeli.
Evet. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Arkadaşlar bekleyin. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Bu videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın.
Ya sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.